Şimdi neredesin?
Kimsin ki sen? Koskoca dünyada küçücük bir nokta.
Sanki benim bir parçam eksikmiş de o parçamı bulmuşum gibi bir duygu.
Kapılıp gidiyorsun bir acıya. Sen acıdan besleniyorsun.
Yarın seni görmem lazım. Ya sunulanı kabul edersin ya da kendi seçimlerinin peşinden gidersin.
Peki ya kader?
Kader.
Ev arabası var mı?
Evleniyorum diyorum ya. Sevinsene. Allah aşkına sevin ya.
Biz de Sinan'la tesadüf etmiştik. Sonra ne oldu? Sinan gitti başkasına tesadüf etti.
Ama sen böyleyken nasıl sevebilirsin ki? Nasıl sevilebilirsin ki?